Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde görünüş ortalama ve yerleştirmeyi göreceğiz. Teknik resimde görünüşlerin resim kağıdına sığması ve uygun şekilde yerleştirilmesi önemlidir. Görünüşler resim kağıdının çizim alanına yerleştirildiğinde, yani ön görünüş, sol yan görünüş ve üst görünüş kağıda yerleştirildiğinde görünüşler arasında ki boşluklarla çizim alanının çerçeve çizgileri arasında kalan boşlukların eşit olması lazım. Yani görünüşleri çizdikten sonra kenarları olan boşluklar sağ tarafta, solda, üstte ve alt tarafta eşit olması lazım. Şimdi biz kağıdımızı parçanın ölçülerine göre eğer e, yatay mı ya da dikey mi olacağını belirliyoruz. Parça yatay bir parçaysa, yani ön görünüşte yan görünüşün genişliği sığmayacaksa dik olarak yapıştırdığımızda kağıdımızı yatay olarak yapıştırmamız lazım. Ben kağıdımı yan, yani yatay yerleştirmeyi tercih ettim ve kağıdıma antet çizgisi çizdim. Kenarlarda şu kenarda beş milimetre, yukarıda beş, aşağıda beş, en solda beş milimetre ve yirmi milimetrede yazı alanı, yani antet kısmını bıraktım. Şimdi bir örnek bir perspektif üzerinde bu yerleştirmeyi ve ortalamayı göstereceğiz. Şimdi örnek olarak bir tane perspektif parçamız var. Bu perspektifin ölçülerinden yola çıkarak teknik resim kağıdına görünüşlerin nerelere yerleştirildiğini bulacağız. Parçaya baktığımızda ön görünüşü ben bu tarafı olarak belirledim. Şu kalem hizasından baktığımızda ön görünüşe hangi yüzeyleri göreceğiz? Bakın şurada koyu olarak belirtilmiş bir yüzey. Bir de şu alt tarafta bir yüzey var. Yani burada bir dikdörtgen göreceğim. Bakın şurada bir dikdörtgen var. Şu anda perspektif açılı olduğu için burası açılı bir dikdörtgen ama biz tam ön görünüşten parçaya tam karşıdan bakacağımız için düzgün bir dikdörtgen göreceğiz. Üst tarafında da ondan daha büyük bir dikdörtgen göreceğiz. Şimdi burada beyaz bir yüzey var. Biz önden baktığımızda bu yüzeyi görecek miyiz? Hayır. Bu yüzey tam üstten bakıldığında görülür. Nasıl e, izah edelim? Şöyle diyelim bu kağıt A dört kağıdı bir yüzey olsun. Bakın tam Önden baktığınızda ne görüyorsunuz? Bir çizgi. Yani kağıdın kalınlığı olan çizgiyi görüyorsunuz. O yüzden baktığımızda şu yüzeyi bir arada bir çizgi olarak göreceğiz. Yani iki tane dikdörtgen arada çizgi olarak. Şimdi yerleştirmek için ölçülerine bakalım. Ön görünüşün genişliği. Şurada en dediğimiz ne kadar ölçüsü? Şurada verilmiş yirmi beş. Parçanın derinlik ölçüsü ne kadar? Bakın bu köşeden bu köşeye olan tam boyu bulmamız lazım. Bakın burada verilmiş yirmi, şu kısmı yirmi, bu kısmı yirmi beş, yani kırk beş. Şimdi kaba taslak bir hesaplama yapacak olursak, şimdi bir hesap makinesi yardımıyla yapacağız. A dört kağıdımızın boyu ne kadar? iki yüz doksan yedi. Ben beş milimetre ve yirmi beş milimetre burada bıraktım. beş artı beş on. yirmi de şu yazı alanın genişliği otuz. Yani bir hesap makinesi yardımıyla hemen hesaplayalım. iki yüz doksan yedi eksi otuz. Ne kadar? iki yüz altmış yedi. Bakın şuradaki çizgiden, bakın şu çizgiden şu çizgiye kadar olan sayfanın genişliği ne kadar? iki yüz altmış yedi. Benim ön görünüşüm ne kadar? yirmi beş. Sol yan görünüşümün genişliği kırk beş. Bakın yirmi beş. Arada iki görünüş arasında boşluk bırakacağız. yirmi milimetre bu bırakacağız. Yani şöyle şurada beş, şurada beş. Diğer görünüş buradan başlayacak. Diğer görünüşte ne kadar? kırk beş milimetre. Şimdi iki görünüşün genişliği ve aradaki boşluğu hesap, pardon şuraları beş beş değil de on on. Toplamda aradaki boşluk yirmi olacağı için ben bunları toplayacağım. yirmi beş artı on artı on artı, pardon tekrar yapalım. yirmi beş artı on artı on artı kırk beş. Evet, doksan yapıyor. Yani ön görünüşümüzün, yan görünüşümüzün ve aradaki boşluğun toplam mesafesi ne kadar olacak? doksan olacak. Şimdi Buradaki boşluğu kaç bulmuştuk? iki yüz altmış yedi. iki yüz altmış yediden kaçı çıkaracağız? doksanı çıkaracağız. iki yüz altmış yedi eksi doksan. Hemen yapalım. iki yüz altmış yedi eksi doksan yüz yetmiş yedi. Şimdi burayı çıkardık. Yani burada ve bu tarafta bir boşluk kalacak. O yüzden ikiye bölmemiz lazım. Bölü iki, seksen sekiz buçuk. Yani şöyle diyebiliriz. Şuradan sol taraftan seksen sekiz buçuk mesafesini alıyorum. Çok bastırmadan bir çizgi çizeceğim. Evet, yani ön görünüşümün sınırı buradan başlayacak. Aynı şekilde bu taraftan da seksen sekiz buçuk alırsak, yani şu arada kalan mesafe bizim görünüşlerimizin mesafesi olacaktır. Şimdi şöyle yapalım. seksen sekiz buçuk bulduk, çizgimizi çizdik. Bizim ön görünüşümüzün genişliği ne kadardı? yirmi beş. yirmi beş artı aradaki boşluk on, otuz beş. Yani şu çizgiden itibaren eğer ben otuz beş çizersem bizim ortadaki ayırma eksen çizgimizi bulmuş oluruz. Şöyle çizelim. Bunu şöyle biraz siliyorum kafa karıştırmaması için. Evet, ayırma çizgimiz bu. Yani epürümüzün orta dikey ekseni bu. Şimdi şu epürümüzün yatay eksenini bulalım. Nereye çizeceğimizi. Ön görünüşten ve sol yan görünüşten baktığımızda yükseklik ne kadar? yirmi. Ön görünüşün yüksekliği şöyle gösteriyorum, yirmi. Arada on artı on bir ayırma çizgisi boşluğumuz var. Bakın sol yan görünüşün derinliği ne kadar? yirmi beş artı yirmi yani kırk beş. Ben yirmi artı on artı on artı kırk beş diyorum. Kaç? Toplam seksen beş yaptı. Şimdi şu iki çizgi arasında kalan mesafeyi ölçelim. Ne kadar? iki yüz. Yani ben iki yüzden seksen beş çıkaracağım. iki yüz eksi seksen beş. yüz on beş. Şimdi altta ve üstte boşluk kalacağı için yüz on beşi ikiye bölüyorum. elli yedi buçuk. Şimdi yukarıdan elli yedi buçuk şu şekilde işaret koydum. Evet, ön görünüşümün üst sınırı şuradan başlayacak. Şimdi ön görünüşümüzün yüksekliği ne kadardı? yirmi. yirmi artı e, üstteki ayırma boşluğu otuz. Yani bu mesafeden de aşağıya doğru otuz bulursam şuradan işaretleme yapalım. Evet. X eksenindeki epürümüzün ayırma çizgisini bulduk. Bakın şu artı benim orta ayırma çizgim oldu. Nasıl yapacağız? Şimdi bu ayırma çizgisinin sağında ve solunda onar milimetre boşluk alacağım ki iki görünüş arasında yeterli miktarda boşluk kalsın. on bu taraftan, on diğer taraftan alıyorum bakın. Evet, diğer ayırma çizgimizi de çizelim paralel. Evet, aynı şekilde yatay olan ayırma çizgisine de Bu şekilde on yukarıdan on aşağıdan işaretleme yaptım. T cetvelimle yatay çizgilerimi çiziyorum. Ayırma çizgilerimi çizmiş oldum. Evet. Şimdi parçamızın ön görünüşü buradan baktığımızda bakın. Şu köşe nereden başlayacak? Şuradan başlayacak. Evet. Basit bir hesaplama yöntemiyle e, epür çizgilerimizi, ayırma çizgilerimizi çizdik. Buna göre görünüşleri çıkartabiliriz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.